Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Şans bloklarının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Aslında bu biraz şans bloğu değil, ifşa blokları. Bugün yanımda Emrecan var. Hoş geldin Emrecan.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Hiç abi, senin şunlara bakmanı istemiyorum şu an. <laughs>
Dur dur, onu göstermeyeceğim. TNT'yi alma şimdi, patlatmayalım da sen chest'inden şeylerini aldın mı? Git kendi chest'ini al.
Aldım aldım.
Gençler, ifşa bloklarına daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bugün bizi nasıl bir blok bekliyor. Zaten videonun başından görmüşsünüzdür ama darararam Emrecan'ı.
Arkadaşlar bu poz gerçekten istem dışı oluşan bir şey yani.
Doğru mu söylüyorsun? İstem dışı var.
<laughs> Evet.
Emrecan geç bakayım yanına. Bakayım nasıl gözüküyorsunuz.
Benziyoruz mu abi?
Çok seksi. 1, 2, 3 başla.
Al işte, al işte.
Aa oğlum iyi şey. Aa örsü çıktı. Spawn point.
Aa, keep inventory.
Aa yazsana.
Tüm itemlar gitti abi.
<laughs> Şey olsun, bir şey olmaz.
Aynen aynen.
Gençler şimdi spawn pointleri kendimiz atacağız diye karar verdik. Bunun böyle olma sebebi ananı satayım.
Ne oldu?
Emcan.
Ha?
Oğlum iskeletorlar bize karşı. Oğlum bunlar...
Abi onlar hepsi benim adamım.
Onların hepsi senin adamın. Belli mübarek.
Hani onları... Ana bura benim yerim, niye geldin buraya?
Hayır şeyi vurmak için. Aa, kalmadım senin yerine. Bakalım ne gelmiş. Lucky Block Book. Evet.
Abi hadi açıyorum. Açtım.
Açıyorum. Aa, Lucky Villager.
Aa gitti.
Ne gitti?
Boğuluyorum, kill.
Geber.
<laughs> Vay be.
Spam.
Hem benim Lucky Block'larım abi.
Abi.
Abi
Abi Diamond. Dur, Diamond bulunca geleceğim senin yanına.
onu atayım mı Lucky Block'u aşağı? Atayım mı aşağı? Sen bana yapmışsın abi, hatırlıyor musun?
Ne yapmıştım Emrecancığım?
Lucky Block'u hani bundan önceki Lucky Block'ta Lucky Village'ın aşağı.
Aa, ben öyle bir şey mi yaptım?
Evet.
Aa, öyle bir terbiyesizlik ben.
Hiç olur mu yani?
Ya ben yapar mıyım Emrecan?
Bu arada pembe benim arkadaşlar. Allah. Aa, TNT!
Evet, Emrecan'ın patlamasını izliyoruz. Emrecancığım buraya hemen.
Abi ya ne oldu biliyor musun? Enişte Golden Apple çıktı havada.
Ne oldu? Ananı satayım.
Evet.
Aa.
Anın ölmesini izliyoruz. Buğra abi ne oldu biliyor musun?
Lan Villager öldü be.
<laughs> Enişte Golden Apple çıktı. TNT Enişte Golden Apple'ı patlattı. Diamond.
Şey Nike Diamond.
Oo tavşan. Seni oraya attım tavşan.
Gençler bakın, bu Buğra yöntemidir. Evet, içinden güzel zaten bir şey çıkmadı.
Aa ne güzel bildiğin kale çıktı abi bana slime bloklardan oluşan.
Ha, onun içinden girdiniz. Emrecan.
Diamond aşağı düştü.
Emrecan ben siyahtım değil mi? Tamam.
Evet. Abi Diamond.
Ananı satayım. Slime. Slime slime'ladı beni Emrecancı.
Ah, Lucky Bot. Tamam, Lucky Bot öldüm.
Lucky bot mu?
Ha, Lucky Bot. Yani bot gibi.
Sen bir botsun.
Evet. Ah abi ben iskeletleri göremiyorum.
Hop. Neye?
İskeletleri göremiyorum.
<laughs> Geçmiş olsun o zaman.
Gördüm.
Oh, şey bana da çıktı slime'dan hep.
Oo, bot baba bot baba bot baba bot baba.
Abi bana tek çıkan bir şey var Emrecan. Sakın patlama! Patladı.
Abi tam öyle dedin ya, öldüm.
Spawn point at. Lan Emrecan burada. Abi bu nasıl bir şans? Ya hep senin şu o suratın yüzünden şu an geberiyoruz Emrecan, farkında mısın?
<laughs> Abi kaçmayacağım. Ana. Ha. Abi benim suratım aslında böyle değil ya. Normal surat da. Sen şanslısın. Ya Ozan şanslı mıydı, Ozan'ın suratı?
Evet. Ozan'ın suratını hatırlamıyorum yani. Ozan'ın suratı, <laughs> Ozan suratı değil, çılgın Ozan'dı. Bildiğin A kill yazdım yanlışlıkla.
Aynen, çılgın Ozan. Dur aha. Aha olta.
Evet, spawn point atacaktım neyse.
Müzik diski.
Bakın gençler bunların hepsini böyle aşağı. Ve benim envanterim de doldu. Kovaları at. Sütlere kalsın diyorum da. Bana çok süt çıktı. Sana da çıktı mı?
Benim de doldu abi ya.
Ha?
Süt bana hiç süt çıkmadı.
Benim envanterin yarısı süt yani. Sen beni zehirlemeye kalkarsan.
Benim de tavşan şey yahnisi var ya, öyle bir şey.
Ana yine baby Burak'a yerim onu.
Of onu ya. Benden çıktı abi, o zaman benim çocuğum. <gasps> Tövbe. <laughs>
Ne tövbe estağfurullah Emrecan.
Tövbe tövbe.
Yine ne saç.
Abi basıyorum, TNT mi Diamond mı?
Oğlum öldü lan baby Burak'a.
Buy Diamond TNT.
<laughs> Emrecan sen orada kendince bir şeyler yapıyor. Oo, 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 oo. Bir dahakine aslında sen de çek ben de çekeyim. Birisi senin gözünden izler, birisi benim gözümden. Nasıl fikir?
Fark etmez abi, olabilir benim için. Şöyle spawn point. Aha gittin abi, Lucky Sword.
Abi şuradan çıksa. Lucky Sword mu?
Yes.
Canım ondan benden 5 el önce çıktı.
Lucky Player, dur düşme. Düşme. Ama abi.
Ananı satayım ya. Uf. Abi ben öldüm yine Emrecan. Emrecan sen benim bloklarıma hep unlucky koymuşsun anladığım kadarıyla.
Ha yok abi, vallahi hiçbir şey yapmadım.
Emin misin?
Evet. Aynı yaptım yani, bana yaptığın aynısı. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Ben sen...
Ben Buğra abiye koydum. Ya koydum derken bloklarını koydum.
Koydun az yavaş koy da yani.
<laughs>
Dur.
Yani o da bana koydu.
Evet karşılıklı.
Koyan koyana. Dur, çiçek çıktı abi.
Evet olmadı.
Envanterim full çiçek dolu biliyor musun?
Bana da süt çıktı. İyi işte benimki işime yarıyor. Dur.
Abi stickleri attım ya.
Bebe. Orada da stick yok ha. Of of of, at at diamondları ver.
Yemin et.
Vallahi yok.
Alırız abi onu ya.
Niye? Hayır.
Ya abi.
Oh.
Aha. Lucky Sword. Alevden çeteli, bu daha iyi, tamam.
Benimkinde yok lan. Ha varmış. Ay Emrecan geçmiş olsun. Ne açtın? Doğru söyle.
Vallahi bilmiyorum hiçbir şey. Spawn point açtım.
Spawn point açsam bir şey olmaz. Dur açayım ben de.
Sen ne açtın dedin ki? Game mode mu açtın?
Yo karanlık oldu ya.
Ha ben de game mode açtım. Uuu!
Ne oldu lan?
Ah yaşıyorum. Yaşıyorum yaşıyorum.
Ananı satayım yine benim elektrikli klip.
Ya abi abi abi.
Ha dur dur.
Abi ölmeyi bekliyorum.
Tabi bu daha iyi.
Abi portal bozuldu.
Nasıl, ben dedim sana dur bekle, yanında benim çakmak var bekle.
Sen buraya koyuyordun. Abi
Abi buralar hep şey unlucky.
senin de portalın oraya andaki koymuşsun, öldü.
Ben trollemek için koymuştum. Bu kadar olacağını sanmıyordum.
Abi işte. <laughs> Yaksan.
Aha dur. Ama bunlar işimi görmez ki.
Yaksan abi şunu.
Dur dur bekle.
Ah!
Aa kaç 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 kaç.
<laughs> Herhalde yanlışlık olmuş ya.
Sen de bana koydun şerefsiz.
<laughs> Ama aynı düşünmüşüz abi. Aynı düşünmüşüz. Allah. Ha.
Gir. Gençler burada bir de portal var. Yani oyun bayağı bir eğlenceli yapılmış.
Bizim aynı abi spawn point çekelim mi?
Evet. Aa, buraya çekme.
Bir de arkadaşlar anlamadığımız olay.
Lan benim diamondlarımı alıyorsun. Onlar benimdi ya.
Almadım ya, şurada abi, şurada.
Hayır aldın.
Şimdi aldım.
Utanmadan diyor şimdi aldım. Bekle.
Al abi şunu kır.
Bekle.
Şimdi abi burada benim anlamadığım şey yatak var arkadaşlar.
Evet yatak var. Yat bakayım ne olacak. Bekle merak ediyorum.
Yatayım mı?
Bekle ben de geleyim de öyle yat.
Ama bak Bedrock'ın üstünde olduğu için bir şey olmaz diye düşünüyorum. Gel be abi.
Bir dakika. Ya oğlum sen benim bütün şeylerimi toplamışsın.
Şimdi. Yok abi oraya bıraktım bir tane işte.
Bir tane bıraktın, çok sağ ol.
Gel gel 20 tane diamond, 20 tane diamond at. Ya karşıdaki abi her şey.
Geberiyordum rahatsız.
Sen de bana vurdun ama. <laughs> Abi hep aynı düşünüyoruz.
Yat bakayım Emrecan. Evet işte çok güzel trolledi, yatılmıyormuş.
Çok güzel.
Ben daha geçen gün bununla ilgili video çektim.
Abi gel diamond.
Tamam gel.
Abi!
Ha, orada seni trollemiştim aslında, amacım oydu.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Abi ben senin lucky bloğunu kırdım yemek ki daha troll hala duruyor.
Ha, sende de mi var lan troll?
Yo ben pembeye koydum. Allah Allah. Telef.
Kendine koy. Allah belanı versin.
Alo.
Gerçekten de koymuş yani.
<laughs> Gel abi press buton basmayalım, uçalım direkt bence oraya.
Neyse şimdi gel gel.
<laughs>
Şimdi biraz değişik bir şans blokları oldu. Hem koydum oğlum, var ya crafting, görmüyor musun?
Crafting koysana abi. Ben koyayım mı? Ha varmış.
İşte geç, bir taraf senin olsun bir taraf benim olsun.
Bekle abi de biraz hazırlık ya.
Allah Allah dur.
Dur şimdi şöyle birazcık stick yapalım. Şunları at at at.
Hadi lan ben onlara attım mı yoksa? Tüh.
Şimdi şu diamond'ı at. Bırakıcı.
Emrecan sen benden çaldığın diamondları geri alabilir miyim?
Evet. Al abi. Ah.
Bir dakika. Şöyle al.
Dur dur dur. Pastayı koyayım. Hı.
Şöyle.
Al abi kaç tane diamond lazım?
Dur lan gerek yok.
Bir de kask.
At.
Niye vuruyorsun lan?
Aa, oha! TP Burak'a.
Gel.
Buraya bir spawn point çek abi.
Aynen. Çek.
Dur.
Tamam. Ben hazırım.
Senin neyin var abi? Emin misin?
Hı.
Bence daha çok gençsin abi.
Ya tamam, uzatmayalım bence.
Emin misin? O zaman tamam. Bir dakika, Ender Pearl'ü koy. Yani çakmağım yok.
Ama sen yine de diyorsan biraz daha gelişelim.
Yok abi, ben Lucky Potion'um var. Sen bırak bana, her şeyi bana bırak. Hadi. Hazır mısın? Yok yok, genç basmayalım. Yok <laughs> yok.
Basmayalım, tamam.
Hadi başla. Ama yay olmasın o zaman.
Tamam.
Çünkü çok küçük bura. Hadi başla.
1, 2.
Abi yarım kalp.
Kaç.
Ölüyorum, ölmedim, bir kalp. <laughs> Ya işte ya.
Geber. Tamam, 1-0 gel. Canım full mü ona göre. Sen içiyorsun ama.
Abi yapacak bir şey.
Tamam, 1, 2, 3.
Hayır. Abi canım gitmiyor ki benim.
Niye?
Çünkü Lucky Potion içtim.
Lan bir şey içmeden gel yapalım.
O zaman ayran at. Ay ayran diyorum.
Hayran süt al.
<laughs> Dur. Heh.
Dur, beni de yaktın. Ben de bir kill çekeyim, bekle.
Tamam. Ops.
1. Sen de ençli.
2.
3.
O zaman bekle, sana da neyse.
Ya bekle, kill çek gel.
Sana enişte kılıç vereyim mi?
Yok, benimki de ençli, senin şeyin de pantolon şeyin de gençli. 1, 2, 3.
Abi şimdi boşuna gelişmedik yani abi. Oo!
Bay bay.
Hayır, Ender Pearl attım.
Gel o zaman.
Oradayım abi. <laughs> Hadi hadi, unuttum biliyor musun?
<laughs> Hayır.
1-1.
Tamam, 1-1 bekle.
3.
1, 2, 3. <laughs> Yine attı.
Hayır. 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 <laughs>
Öldün mü? <laughs> Gel.
Ya abi ya, aşağı düşüyorum. Sumo güreşi gibi oldu aynı ha.
Tamam, 1, 2.
2 3. Abi.
<laughs> İkimiz de öldük yalnız.
Hayır, ikimiz de sen öldün.
Yürü git lan, geberdin. Bitirelim mi?
1-1 2-1 2-2, bekle, son round.
Tamam bekle, kill yazayım. Tamam, 2-2 hadi son. Alan kazanır.
Hadi.
Canın full mü?
Evet.
Emin misin?
Evet. Ve yay da var, yay da var.
Ya yok. Başta yok dedin.
Tamam hadi. Senin taktiği biliyorum. Bak senin taktik şu abi. Hop.
Evet, benim taktik bu.
Abi senin taktiği yapacaktım.
<laughs> Ne oldu?
Yemin ederim senin taktiği yapacak.
Atlarken atacak mıydın? Atla.
Aynen, aşağı attığım fake atacaktım, sen aşağı aa ölmüş diyecektin. Bir yer daha atak, bir yer.
Tamam gel.
Hadi o sayılmıyor çünkü.
Gel.
Ender Pearl'üm kalmadı.
Tamam.
Lanet olsun. Neyse baş 3 2 1 başla.
Ah, 3 tane attım, 2 tane.
Ana ben de geldi zaten abi ya. <laughs> Arkama bakıyorum ya.
<laughs> Nasıl bir salaksın ya?
<laughs> Oh be. Abi arkama bakıyorum. Geldin zannediyorum, biliyor musun?
1. Kill çek.
Bekle. Dur. Hadi.
2.
3.
Niye vuramıyorsun bana? Heh.
Ben de vuramadım ki sana, anlamadım ki.
Ama bir dakika, ben sana denedim orada niye vuramıyorsun diye abi ya.
<laughs> Gel o zaman.
Son bak, son, tamam mı? Son.
Tamam, bu son, tamam bu son. Bunu alan oyunu kazanıyor.
Aynen bu son. Tamam.
1, 2.
Bir dakika. Yukarı bir dakika, bir dakika abi. Ha, tamam son, başla. Hayır. <laughs> Ya abi.
<laughs> Nasıl trolledi?
<laughs>
<laughs> Nasıl fake attı?
Şaşırdım, yemin ediyorum şaşırdım ya.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok ifşalı Lucky Block videoları gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ay.